Selam arkadaşlar, bugün bir kaçış oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Gidiyoruz. Çöplerin üstünden geçeceğiz. Dikkatli olalım. Geçtik. Korkunç paylanço ama çok da korkmadım. Neyse gidek. Yine geldi, bu bizi kesecek. Neyse kapıdan geçek. Ya da dur, şu paylançoya yeniden bakacağım. Şimdi gidebiliriz. Sandalyelerin üstünden geçeceğiz. Öldük. Yeniden başlayalım. Yine mi ya, beceremedim, neyse hemen geçip geleyim. Geçtik sonunda. Paralara değmeden geçelim. Kolay gibi burası. Şom ağızlıyım ya. Kolay dedim, hemen yandık. Şimdi geçeriz. Öf, yine yandım. Hemen geçip geleyim. Geçtim hemen. Ocakta ne pismiş be. Neyse bize ne, başkasının ocağından biz geçelim. Kolayca geçtik. Sağdan gidelim. Yandık yine. Video uzun olmasın, hızlandırayım.